Herkese merhaba, Erenlehersey kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tam mevsiminde olan incirin kekini yapacağız. Çok kolay bir tarif. Hadi gelin yapımına başlayalım. Malzemeleri zaten görüyorsunuz. Açıklamaları da yazacağım. Ee, benim kabım küçük olduğu için küçük <laughs> şöyle nasıl göstereceğim size. Heh. Gördüğünüz gibi küçücük bir kalıbım var. O yüzden malzemelerimi biraz az tuttum. Tabii siz bunu artırabilirsiniz. Bir çay bardağından iki parmak kadar az şekerim var. Onu ekliyorum. iki yumurtam var. Bunlar köpürene kadar karıştıracağım ve daha sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Yumurtayla şekerimizi çırptık. Şimdi yine aynı ölçüde bir çay bardağından iki parmak az. Siz bunları tam bir çay bardağı yapabilirsiniz ya da daha büyük bir kalıp kullanacaksanız hepsini bir su bardağı ölçü olarak yapabilirsiniz. Sütüm de aynı şekilde yine bir çayda çay bardağından iki parmak az şeklinde. Bunları da bir güzel karıştırıyorum. Çok kolay ve çok lezzetli bir tarif. Muhakkak siz de denemelisiniz. Ve bir su bardağı unum var. Şimdi onu ekleyeceğim. Ekledim. <laughs> Yine kalıbım küçük olduğu için yarım paket kabartma tozu ekliyorum. Siz dediğim gibi büyük ölçüde yaparsanız bir tam paket kabartma tozu ekleyebilirsiniz. Şöyle unumuzu da hemen harcımıza yediriyoruz ve kalıbımızı alacağız. Bu kadar basit aslında tarifimiz. İncirleri içine doğrayacağız. Ben üzerine labne peynirli bir sos yapmayı düşünüyorum ama sossuz hali de eminim çok güzel olacaktır. Hamurumuz hemen gördüğünüz gibi kıvama geldi. Kalıbımızı alabiliriz. Bu arada fırınımı yüz yetmiş beş derecede önceden ısıttım. Alt üst çalışıyor şu anda. Bu da önemli bir bilgi. İncirlerimin ezik olanlarını, yani biraz ezilmiş olanlarını şöyle harcımın içine ekledim. Bir tane de sert incirim vardı. Onu da dilimledim. Üzerine ekleyeceğim. Böyle karışması daha kolay olacağı için şöyle kekin kabarmasına çok da engel olmadan incirlerin harçla buluşmasını sağlıyoruz ve kek kalıbımıza aktaracağız.
Kekimi fırın kalıbıma aldım. Şöyle dediğim gibi bir tane sert incirimi de dilimle küçük kesmiştim. Şu şekilde. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben dediğim gibi krema sos yapmam, üzerine peynir sürmem derseniz bu şekilde sunumu daha şık olacaktır ve daha dolu dolu incirli bir kek olacak. Şöyle incirlerimle kekimi bir güzel süsledim. Dediğim gibi yüz yetmiş beş derecede önceden ısıtılmış fırınıma gönderiyorum. Kek çıktığında görüşürüz. Kekimiz fırında yaklaşık otuz beş otuz yedi dakika pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Fırından çıkarttım. Ee, videonun başında size bahsetmiştim üzerine e, sos yapıp dökeceğimi. Labne peynirim var. Şöyle dolu dolu iki kaşık ekledim ve bir tatlı kaşığı da bal ekliyorum. Yine o da dolu dolu olacak şekilde. Ve bu ikisini karıştırıp kekimin üzerine dökeceğim. Üstüne dökeceğim sosum şu şekilde hazır. Gördüğünüz gibi incelttim. Kekimin tamamını dökmeyeceğim. Çünkü seven olur, sevmeyen olur bilemediğim için. Şöyle bir kısmına üzerine dağıtarak ılıkken sürüyorum. Kokusu çok güzeldi. Lütfen bu tarifi deneyin. Deneyenler yoruma yazsın lütfen. Şöyle bol bol yediriyoruz. İncirli pıspratik kolay kekimiz hazır. Şimdiden yapacak, yiyecek olan herkese afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.